Hey arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Fatih Selim'i uçarken görüyorum. Ömer'e bakın.
Merhaba Oley.
Silindirlerin arasından geçiyor ve bir tane de Yusuf. Yusuf ne yapıyorsun oradan kaydıraktan? Top havuzuna mı kaydın? İnanmıyorum arkadaşlar.
Yusuf. Yusuf bak.
Ömer parkurlardan geçiyorlar.
Bak. Yusuf.
Bakın.
Yusuf bak. Şey.
Ömer kayıyor. Kay Ömer, kay kay kay.
Şey diğer tarafa da gidelim bu arada.
Tamam gideriz biz şu anda çok güzel bir parka geldik.
Diğer tarafta da sandalyeler var.
Duvarlarındaki resimlere bakar mısınız? Muhteşem.
Efsane.
Ya ben de girebilir miyim? Ben de girebilir miyim? Kapısından geçiyorum, girdim.
Esra teyze.
Oyun parkına girdim. Bakın arkadaşlar.
Silindirden geçtik.
Tamam teyzeciğim.
Hapsolduk.
Hapsolmuşlar, sen de git Ömer yanlarına. Sen de kal orada.
Bu arada, bu arada biz...
Şimdi oradan nasıl çıkacaksınız? İmdat. Çocuklarımız kaldı.
Ama gelme.
<laughs> Çıkarsınız, çıkarsınız.
Çıkamayız.
Ömer'le birlikte çıkarsınız. Şimdi parkurlardan geçiyorum. Çocukları kurtarmaya gidiyorum.
Yusuf gel bakalım.
Çocuklar sizi kurtarmaya gelmiştim. İnanmıyorum, çıkabildiniz. Aa, süper kahraman. Fatih Selim süper kahraman güçlerini kullanarak silindirin arasından geçmeye çalışıyor.
Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Merhaba Fatih Selim. Yusuf.
Geliyor. Yusuf.
<laughs> Fatih Selim ne yapıyorsun?
Yusuf.
Orada takılı kaldın.
Yusuf bak.
Oo!
Böyle geçti.
Wow! Sen de geç bakayım. Ben şimdi bu parkurdan geçiyorum. Çıkacağım. Çık hadi Fatih Selim, kurtardım seni, çık.
Legolar var. Legolar var. Hayır ben kendim kurdum.
Ben ben kurtardım. Bana ne?
Ve sen
Bana ne? <laughs> Yusuf gel.
Yusuf geçebilirsen geç.
Şimdi trambolin zamanı, zıp zıp zamanı. Huhu! Harika zıplıyor bu çocuklar. Ömer de gelsin. Üçünüz birden zıplayın.
Ömer kendini patlarız burada.
Patlarsınız, aşağı yapışırsınız. Hadi zıpla Ömer, zıpla.
Hatırlıyor musun Yusuf?
<laughs>
Ömer'in Ömer'in oyuncaklarını götürmüştü İstanbul'da.
Muhteşem. Çok iyi.
Hani trambolin altına.
Yusuf, kum çuvalı mı zannettin sen onu?
Hatırlıyor musun?
Evet. O bir kum çuvalı değil dostum. Ben gidiyorum buradan. Buradan çıkayım, çocuklar beni kum çuvalı sanıp bana yumruk atacaklar şimdi. <laughs> Fatih Selim, Ömer ve Yusuf muhteşem bir eğlence yaptılar arkadaşlar.
Dersim babaya devam ediyor.
Onlar oyun oynamaya devam etsinler. Yine çok güzel bir parka gideceğiz buradan sonra. Videolarımızı izlemeyi unutmayın. Bay bay.